Merhaba arkadaşlar. Sırada bir çizim sorusu var. Çizim soruları yine katlama soruları gibi önemli sorulardandır arkadaşlar. Eğer çizimimizi doğru yapmazsak sonuca ulaşmamız mümkün olmaz. İlk olarak bir ABC üçgeni taslağıyla başlıyoruz. ABC üçgenimizi çizdik. Şimdi verilenleri dikkatli bir şekilde yerleştirip istenilen bölgenin alanına ulaşmaya çalışacağız. Şuradan başlayalım. BC kenarı üzerinde BD eşit 2DC olacak biçimde bir D noktası varmış. Hemen şuradaki oranlamadan başlayarak buna A, buraya da 2A diyorum ve D noktasını tahmini olarak şöyle bir yere yerleştiriyorum. C ile D arası A, B ile D arası 2A. Devamında bu defa AC kenarı üzerinde 2AE eşittir 3EC olacak biçimde bir E noktası belirleyeceğiz. Demek ki EC uzunluğuna 2B dersek AE uzunluğu 3B olur. Öyleyse şöyle bir yerde bir E noktası seçiyoruz. E ile C arası 2B, A ile E arası 3B. Ve baktığımızda EDC üçgenin alanı istenmişse demek ki E ile D'yi birleştirip buranın bir üçgen olmasını sağlayabiliriz. Şimdi sorunun devamında çözüm yöntemleri olarak üçgeni tepe noktası ortak üçgenlere dönüştürüp işlem yapabiliriz. Mesela tepe noktası ortak olan üçgenlerden biri şöyle olabilir. Ya da A ile D'yi birleştirip oradan da yapabiliriz. Bunlara hiç gerek kalmadan sinüs alan bağıntısı kullanarak da sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Onu da şöyle taslak olarak bir göstereyim. Buraya alfa dediğimde hem küçük üçgenin hem de ABC üçgeninin tamamının ortak açısı C açısı oldu. Öyleyse C açısına göre bir sinüs alan bağıntısı yazmam gerekirse EDC üçgeni için 1 bölü 2 A çarpı 2B çarpı sin alfa diyeceğim. ABC üçgeninin tamamı için de 1 bölü 2 3A çarpı 5B çarpı sin alfa diyeceğim. Burada alan oranlaması yapacağımız için 1 bölü 2'lerin ve sinüs alfaların bir önemi kalmıyor. Dolayısıyla sadece kenarların çarpımına göre bir alan oranı ortaya çıkmış oluyor. Yani küçük üçgenin alanını 2AB ile oranlarsam bütün alan 15AB olur. Alanlar arasında 2 bölü 15'lik bir oran söz konusu. Hatta bu işi biraz daha kolaylaştırıp şunu yapabiliriz. 1 bölü 2'leri ve sinüs alfaları hiç işin içine katmayız. Zaten bir işe yaramadıklarını gördük. Sadece bir oranlama yaptığımız için en başta yapılması gereken işlemi şöyle belirleyebiliriz. C'ye göre A çarpı 2B alırım. 2AB'ye 2S derim.
Daha sonra 3A ile 5B'yi çarparım. 15AB'ye de 15S derim. Tamamı 15S olduğuna göre alt taraftaki bölüme 13S kaldı. Bize 15S'in yani tamamının 75 cm kare olduğu verilmiş. Öyleyse 15S eşittir 75 diyoruz. S buradan 5 oldu. Bizim istediğimiz bölge 2S olduğuna göre 2 çarpı 5'ten cevabımız 10 santimetre kare.